Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün buradaki başlangıç dileğini satın alıp açılış yapacağım. Sebebi e, kanama hero'larına ihtiyacım var. Yani burada Chardonnay'le, burada olursa Narsh, olmazsa Chelsea. Buradaki hero'lar bayağı iyi bu arada. Özellikle Narsh ve Chelsea. Buradan da zaten bir tane Sun Wukong alırım diye hesaplıyorum. Bunların hepsini yüz dolara açacağım. Yani buradan iki tane bir nevi göz, bir tane de festival hero'su almış gibi bir şey olacak. Ee, gerçekten kanama hero'larına ihtiyacım var. Şöyle göstereyim. Düzlemsel yarıklarda kan yarığında üç yüz altmış dokuzda kaldık. Chardonnay eksi sıfır, Narsh eksi bir, Grace eksi sıfır. Bu üçü çok kritik kanama takımı için. Bu nedenle açılış yapacağız. Şurayı önce bir satın alalım. Şöyle gireyim. Burayı daha önce e, çok gerekli görmüyordum ama artık gerekli görüyorum. Ne diyor? Ben bunu ilk defa açacağım bu arada. Olması otuz sonuçtan birini seç. Hepsini dile mi diyeceğiz? Evet, hepsini dile diyeceğiz herhalde. Sonra buraya geçeceğiz. Sonra buraya. Önce şunu bir dileyelim. Umarım Chardonnay gelmiştir bu arada. Aniru, Dakota, Magdi, Nilua, Melot, Mamuk, Moloş. Abi lütfen, evet, Chardonnay gelmiş. Biraz daha inelim. Asindo da gelmiş. Grace de gelmiş bu arada. Chardonnay olmasaydı Grace'i seçecektim. Chardonnay bir daha gelmiş. Neredeydi Chardonnay? Evet. Bakalım bir. Evet, buradan zaten ilkini ve ikinci seçme arasında çok bir fark yok. İki tane epic veriyor yanında. Şunu seçiyorum. Chardonnay'i alıyorum buradan. Onayla diyelim. Evet, ilk kanama hero'muzu aldık. Chardonnay hayırlı olsun. Şimdi geçtim yükseltme havuzuna. Yükseltme havuzundan da Narsh ya da Chelsea. Chelsea yakma takımı için ama eksi sıfır bende. Diğerlerinin hepsi bir Adeline alınabilir benim için. Anhijin eksi bir. Ama Narsh ve Chelsea. İlk, iste, ilk etapta istediğim iki hero Narsh ya da Chelsea. Haydi ver oğlum bize. Evet, Narsh geldi direkt. Bu arada hepsinden veriyor herhalde. Oranı çok düşük değil. Şöyle ineyim aşağıya doğru. Atkins vermiş, Anhijin vermiş, Ronai vermiş. Mantıklı bence bu. yüz dolara normalde kırk dolara bir göz alıyorsunuz. O da kahraman görevini bitirince.
yüz dolara buradan iki göz bir de festival hero'su almış gibi bir şey oluyoruz. Chelsea de vermiş gördüğünüz gibi. Chelsea ikinci kez vermiş. Atkins. Gördüğünüz gibi oranı da düşük değil. Hatta bayağı iyi. Narsh'ı da iki kere vermiş. Chelsea de iki kere vermiş. Hepsinden veriyor. Buradan da Narsh'ı Narsh'ı seçeceğim ya. Chelsea'yi Chelsea ile Narsh arasında tamamen kararsızım şu anda ama kanama takımına ihtiyacım var. Narsh'ı seçiyorum. Seçtim Narsh'ı. Buradan şöyle nereye bakacaktım? Chardonnay neredesin? Evet, Narsh'a bir göz basalım. Gözüm de yok zaten. Narsh eksi iki oldu. Chardonnay de eksi bir oldu. Bunların ikisinin de eksi üç olması lazım. Bu da ağır kanama iki uyguluyormuş. Eksi birinde. Eksi ikisinde hız veriyor. Bu eksi ikisi önemli. Üçü de önemli gerçi. Böyle böyle yükselteceğiz. Evet, son bir adımımız kaldı. Nihai havuz. Buradan da Sun Wukong'u almayı düşünüyorum. Yani verir diye düşünüyorum. X beş, X beş, X dört, X beş, X beş. Bu X dört balkabağı. Enge X beş, X beş, bu da X dört. Sun Wukong alırım ya buradan büyük ihtimalle. Haydi ver oğlum. Evet, aşağıya doğru inelim. Sun Wukong'umuz burada. Bakalım yine hepsinden vermiş gördüğünüz gibi. Sun Wukong'dan bir tane vermiş bu arada herhalde. Evet, Sun Wukong'dan bir tane vermiş. Allah'tan vermiş. Buradan da Sun Wukong'u alıyorum. Bu da X dört oldu. Ona da göz basalım. Bence yüz dolara güzel bir alışveriş. Ee, burası. Zaten tek sefer yapılıyor. Gördüğünüz gibi gitti buradan. yüz dolara iki göz bir de Festival Hero'su almış olduk. Yani bence mantıklı. Bir de puluna bakalım. Pu-, e, hazır açmışken pulunu da inceleyelim. Pulu da aslında pul ihtiyacı olanlar için mantıklı. Mesela buradan benim Popper pulum yok. Anhijin pulum yoktu herhalde. Buradan bu ikisinden birini alabilirim aslında. Buradan zaten hemen hemen çoğu hero var. Burayla bura aynı herhalde. Evet. Şu ikisi aynı. Buradan bir, iki, üç tane pul alabiliyorsunuz yüz dolara. O size kalmış. Ben şimdilik bunu almayacağım. Benim hero'lara ihtiyacım var. Yeni gelen hero'lardan Surtur yok, Villa yok. Bunlara X lazım, göz lazım, çok şey lazım. Bu yeni gelen hero'lar işimi bayağı zorlaştırdı. Göz sıkıntım var çünkü. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir etkinlik yapmak istedim.
Beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.